Naif bir karakter olduğunu söyleyebiliriz aslında Şefik Hüsnü'nün. Mesela Rasih Nuri İleri'nin belirttiği gibi kırk altıda partiyi kurduğu zaman, legal partiyi kurduğu zaman oradaki evrakları, ilişkileri, olası bir tehdide karşı gizleme, saklama gibi bir yola girilip girilmeyeceğini Rasih Nuri İleri sormuş. Şefik Hüsnü demiş ki artık legalite başladı, öyle şeylere gerek yok demiş. Yani burjuvazi ile ilişkilerinde aşırı derecede güven ya da bir, bir tür çocukça güven olarak adlandırabileceğimiz bir şey de taşıyor aslında. O kadar tecrübeli bir komünist, o kadar tecrübeli bir Marksist olmasına rağmen. Hatta bir şey daha aklıma geliyor. Mihri Belli kendi anılarında bahsediyor. Şimdi ilk e, Türkiye'de komünist hareket başladığı zaman Şefik Hüsnü de onun en önemli liderlerinden bir tanesi, en önemli lideri aslında. Anadolu'da milli bir mücadele sürüyor ama Şefik Hüsnü ve e, birlikte hareket ettiği komünistler İstanbul'da kalmayı, ağırlıklı olarak İstanbul'da kalmayı, orada Türkiye proletaryasını örgütlemeyi filan e, doğru buluyorlar ve buna göre hareket ediyorlar. Ama daha sonra şey demiş ya, o zaman işte biz Mustafa Kemal Paşa ile hemşeriydik. Acaba Ankara'ya gitseydik, ilişkilerimizi daha iyi tutsaydık daha mı iyi olurdu filan gibi şeyler de söylemiş. Bana sorarsanız Mustafa Kemal daha gerçekçi bir siyasetçi, bir burjuva devriminin başında olduğunu, Türkiye'yi burjuva uygarlığının yörüngesine sokmak istediğini biliyor ve ona olası en önemli alternatifin işçi hareketi, sosyalist hareket olduğunu da biliyor ve çok özel dönemlerdeki taktikleri dışında hiçbir müsamaha göstermiyor. O kendisinin nereye gideceğini biliyor ama Şefik Hüsnü'nde biraz naif bir iyi niyet olduğunu da görebiliyoruz. Bununla beraber bütün bunlar Şefik Hüsnü'nün kıymetini teslim etmemizin önünde bir engel teşkil etmiyor. Ben